Selamlar herkese. Bugünkü videomuzda sizlere yapay zeka ile nasıl thumbnail yaparsınız bunu göstereceğim. Biliyorsunuz thumbnail arkadaşlar YouTube'da videonuzun izlenmesi için en önemli şey. O yüzden bir profesyonel tarafından hazırlanan tasarımlar genellikle daha çok ilgi çekiyor ve ilgi çeken bu tasarımlar sayesinde de videonuzun izlenme süresi çok fazla oluyor arkadaşlar. Hadi o zaman gelin nasıl bir profesyonel tasarım yapacağız, yapay zeka ile bunu göstereceğim. Video geçmeden arkadaşlar kanalımın iki bin abone olmasına çok az kaldı. Eğer bana destek olmak istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Bu videomuzda Gemini'yi kullanacağız. Neden Gemini'yi kullanıyorum hemen açıklayayım. Biliyorsunuz bundan iki üç ay önce Gemini Gem'leri paylaşabilir hale geldik ve o yüzden ben de bugün bir Gemini Gem'i göstereceğim. Bugün göstereceğim Gemini Gem'in sahibi Ozan Sihay. Biliyorsunuz Ozan abi YouTube'da yapay zeka ile alakalı içerikler üretiyor ve bu içerikleri gayet kaliteli ve başarılı. E zaten bunu ondan başka Türkiye'de kimse yapmazdı. O yüzden bugün thumbnail üreten yapay zeka Gemini test edeceğiz. Buradan Ozan abiye sevgiler. Şimdi öncelikle gelin sizlere çalışma mantığını anlatayım. Ardından da birkaç tane örnek oluşturalım. Bu Gem için Ozan abi gerekli bilgileri girmiş ve hani YouTube'da bir thumbnail nasıl olur, profesyonel bir thumbnail için neler gerekli, nasıl ışıklandırma, nasıl bir kamera veya karakterin suratı nerede durmalı, ifadesi nasıl olmalı, hangi konu başlığı altında neler olması gerektiğini hepsini Ozan abi eğiterek yapay zekaya öğretmiş. O yüzden burada sadece videonuzun başlığını veya konusunu girerek güzel bir thumbnail oluşturabilirsiniz. Hadi gelin kendi bir videom için yapalım. Evet, benim biliyorsunuz otuz saniyede yapay zeka ile şarkı yapma videom var. Ben direkt o videonun gördüğünüz gibi başlığını kopyaladım hiçbir şeyini değiştirmeden. Şimdi buraya yükledim ve bakalım oluşturduğumuzda gelen sonuç nasıl olacak. Burada bize ilk önce bir prompt verecek. Bu prompt gerçekten thumbnail'ın nasıl olması gerektiğine dair her şeyi içeren bir prompt olacak. Ardından bu promptu yeni bir sayfa açıp orada kullanacağız ve mükemmel bir sonuç elde edeceğimizi umuyorum. Bu arada bunu yaparken dikkat etmeniz gereken bir nokta Gemini Pro, yani Gemini üç ile yapmanız lazım. Nano Banana'nın Pro sürümü olması lazım. Buradan üç Pro ile düşünen kısmı var arkadaşlar. Onu seçip yaparsanız bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte, yani yatay sonuç alırsınız. Geri kalan hepsinde de dikey veya kare bir çözünürlükte alırsınız. Buna dikkat edin. Evet, promptumuz gördüğünüz gibi her detayıyla işleniyor. Görsel konseptleri, çerçeveleri vesaire, ışıklandırmasını hepsini analiz ediyor ve ona göre nasıl bir şey çıkarırım onu düşünüp gördüğünüz gibi promptu veriyor bizlere. Şimdi bu promptu kopyalayacağız. Burada da gördüğünüz gibi Ozan abinin sosyal medya hesapları var. Gidip takip edebilirsiniz. Şimdi buradan gelen promptu kopyalıyorum. Ardından yeni bir tane sayfa açtım. Buradan araçlar kısmından Nano Banana'yı seçiyorsunuz. Promptumuzu yazdık. Şimdi fotoğrafımızı da yükleyelim. Evet, fotoğrafımı da yükledim. Şimdi burada gelin promptu inceleyelim. Prompta neye bakacağız? Gördüğünüz gibi otuz saniyede şarkı diyor. İsterseniz farklı bir şey yapabilirsiniz. Benim için bu yazı olur. Yani otuz saniyede şarkı yazması bence sorun değil. Bunu seçtim. Bakalım nasıl bir thumbnail oluşturacak? Çok merak ediyorum. Ve gördüğünüz gibi sonuç geldi. Yani bence sonuç gerçekten inanılmaz. Çünkü yani yaklaşık otuz saniye falan bekledim gerçekten ve otuz saniyede YouTube'da viral olabilecek bir videonun küçük resmini yaptı. Hani bunu uğraşsanız belki bu kadar hızlı ve bu kadar güzel yapamayabilirsiniz. O yüzden bence kesinlikle iyi. Yani burada belki değiştirmek isteyeceğim şey şaşkınlık ifadesi olabilir ama sonuçta otuz saniyede şarkı yapıyor ve ona şaşırmak bence doğal. O yüzden bu ifade gerçekten güzel. Hatta belki küçük resmi de bu yaparım çünkü çok güzel oldu. Yazının büyüklüğü, dikkat çekiciliği, aynı zamanda sade oluşu ve olayı anlatışı gerçekten çok iyi. Hani üstteki süre olsun, mimikler olsun, bir hologram ekranda müzik notaları vesairenin olması gerçekten çok güzel olmuş. Hadi gelin bir tane daha bir üretim yapalım. Ardından dikey videolar için küçük resim yapmayı göstereyim. Bu seferki konumuz biraz daha absürt olsun. Biraz daha farklı şeyler deneyelim. Mesela nasıl bir absürtlük olabilir? Absürtlük seviyesini arttırmak ve bakalım nasıl bir şey olduğu için aynı zamanda da test etmek amacıyla Ajdar ile beraber Çikitamuz şarkısını söyledik. Çok eğlenceli oldu yazdım. Hani bir nevi konu ve başlık karışık verdim. Bakalım buradan gelen promptla nasıl bir thumbnail elde edeceğiz? Bence çok komik olacak. Bakalım neler olacak. Evet, promptumuz geldi. Hadi kopyalayalım ve yeni sekmede deneyelim. Promptumu girdim. Nano Banana'yı seçiyorum. Şimdi resmi atacağım. Siz bu arada iki kişilik resimler yaparken atıyorum Ajdar yaptığım için Ajdar'ın resmini de atabilirim ama ben atmak istemiyorum. Siz isterseniz arkadaşınızla çektiğiniz videolarınız varsa ikinizin de resminizi atarsanız bu şekilde iki kişilik promptlarda yapabiliyorsunuz. Şimdi burada ne diyor? Bakalım başlık için. Ajdar'la Çikita Muz. Bence böyle olmasın. Burası nasıl olsun biliyor musunuz? Direkt Ajdar zaten başlıkta olabileceği için Çikita Muz söyledik, daha güzel olur. Hadi gelin bakalım buradaki sonuç nasıl olacak? Evet, gelen sonuç böyle. Tabi Ajdar'ı vermediğimiz için başka biri var ama tabii ki de çok komik, çok değişik bir durum. Arka planı stüdyo yapmış çünkü şarkı söyledik, Çikita Muz söyledik diye. Ama bence arka planı da değiştirip başka türlü şeyler de yapabilirsiniz siz. Bu da böyle bir örnek olsun. Şimdi de gelin TikTok'ta, Instagram Reels'ta kullanabileceğiniz dikey içerikler için küçük resim yapımını göstereyim. Aynı şekilde gene konu başlığımıza giriyoruz. Biliyorsunuz benim serim var. TikTok'ta, Instagram'da vesaire yapıyorum. Face swap yani yüz değiştirme serimiz. Ünlülerin vesaire yüzlerini değiştiriyorum. O seri için bir tane dikey thumbnail yapalım. Şimdi ben buraya prompt'u yazdım ve en son yüz değiştirme videosunda kullandığım isimler olan Orkun Işıtmak ve mister Beast'in olduğunu belirttim. Bakalım nasıl bir prompt verecek. Evet, gördüğünüz gibi prompt'u verdi. Ben bunu buradan kopyalıyorum. Yeni sohbetime yapıştırdım. Buradaki önemli olan arkadaşlar bu sondaki on altıya dokuz olan kısım. Bunu dokuza on altı yaparsak dikey içeriklerimiz için kullanabilir hale gelmiş oluyor. Şimdi buradan oluştur dedik ve bakalım gelen sonuç nasıl olacak. mister Beast ve Orkun Işıtmak yüzünü buraya atmadım ama bence onları da internetten araştırıp burada yüzlerini kullanacaktır diye düşünüyorum. Ben bu arada buraya kendi yüzümü de koymadım ama siz isterseniz kendi yüzünüzü koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi olmuş. Tabi Orkun Işıtmak o kadar bilmediği için de olabilir belki. Çünkü mister Beast aratılmalarda daha çok olduğundan yüksek ihtimalle mister Beast'in yüzünü rahatlıkla buldu. Orkun Işıtmak'ınkini bulamadı ama bence Bunların üstüne resimleri atarsanız ve kendi resminizle beraber daha da detaylı anlatırsanız içeriğinizi, bunlar çok güzel olacaktır. Ama sonuç olarak formatımız dikey ve ben bunu istediğim an gidip Instagram'daki, TikTok'taki sayfama koyabilirim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda Ozan Sihay'ın yapmış olduğu Gemini Gem'i test ettik. Bence çok güzel olmuş. Buradan Ozan abiye de teşekkür edelim bize böyle bir şey kazandırdığı için. yüzde yüz ücretsiz olup bu kadar kaliteli thumbnail üreten başka bir yapay zeka bilmiyorum. Bu mükemmel olmuş. Aynı zamanda yüzünüzü de birebir tanıyor. İşte istediğiniz içerikle alakalı da araştırmalar yapıyor ve bunu çok güzel yansıtıyor olması da bence YouTube için güzel bir gelişme olacak ve bu sayede tabii ki de izlenmeleriniz artacak. Eğer videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.